Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Yaptığınız kek söndü profesör.
Evet, ben de görüyorum ama iki tane yapmıştım, hatırladın mı?
İş kıskacında.
Ha?
Aa. Hmm.
Gördünüz mü?
Profesör Cat, iyi misiniz?
Pek sayılmaz sevgili Mo. Saatlerden beri ağızda dağılan muzlu, kirazlı ve fındıklı bir sufle yapmaya çalışıyorum. Ama fırından çıktığı zaman birden...
Yassılıyor, sönüyor, iniyor, çöküyor.
Teşekkür ederim Bayan F. En iyisi biraz mola vereyim. <laughs>
Zavallı Profesör Cat.
İlk kez bir şeyi başaramadığını görüyorum.
Aa, daha önce de başaramadığı olmuştu. Önemli bir görevde başarısız oldu ama çok gençti.
Bir takipçi görevinde mi?
Hadi oradan.
Peki hazine neydi?
Hiçbir şey bilmiyorum. Bu konuda tek kelime etmiyor.
Altın deniz kabuğu. Bu kadar güzelini görmedim. Kitaba göre bir şelalenin altındaki mağarada gizliymiş. Deniz kabuğu o kadar şahane bir melodi çıkarıyormuş ki zamanı bir anlığına durduruyormuş. Bakın Profesör Cat diyor ki bu şahane deniz kabuğu ekip arkadaşım Morris'le benim merkeze geri getiremediğimiz tek hazine oldu.
Morris mi?
İnanılmaz. O gelmiş geçmiş en büyük takipçi.
Gençken profesörün de takım arkadaşıymış.
Ne ekip ama, ne hazine ama. Neden pes etmişler acaba?
Burada yazdığına göre yılda sadece birkaç gün kıskaç koyundaki sular alçalıyormuş ve mağara girişini ortaya çıkarıyormuş. Günleri de not etmiş. Şuna bakın, günlerden biri de bugün.
Yoksa aynı şeyi mi düşünüyoruz arkadaşlar?
Profesör Cat çok mutlu olacak. Eminim söner sufleleri bile unutacak.
Hadi gidip altın deniz kabuğunu bulalım ve onun başarısızlığını başarıya çevirelim.
Takipçiler iş kıskacında.
Takipçiler iş kıskacında.
Ha. Ha. Ha.
Haklıymışsın Mac. Kıskaç koyundaki bütün su çekilmiş.
Ama uzun süre böyle kalmaz. Sonuçta gelgit var değil mi? Deniz, ayın çekimi, kabarma falan, yani sular geri gelecek.
Evet ama daha zamanımız var.
Biz işi sağlama alalım. Ha. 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 Ha.
Yavaş! Kimin kafasının üstüne bastım bakayım? Yabancılar ha? Sakın oraya gireyim demeyin. Geri çekilin.
Biz hazine takipçileriyiz.
Mağaradaki altın deniz kabuğunu arıyoruz.
Ha, eminim arıyorsunuzdur. Ama ben altın deniz kabuğunun muhafızıyım. Almak için beni geçmelisiniz. Hı? Oh!
Ha?
Oh!
Ha?
Hı?
Hı?
Aa.
Sağ ol arkadaşım, antrenmansız kalmışım. Yine de deniz kabuğunun muhafızıyım. Benim adım Tommy.
Au! Sakın bir yengeçle tokalaşmayın.
Uzun zamandır mı deniz kabuğunun muhafızını yapıyorsun?
Yıllardır burada bir ben bir de mağara var. Deniz yükselir, deniz alçalır. Burada çok yalnızım.
Hiç merak etme. Altın deniz kabuğunu sonsuza dek güvende olacağı bir yere götüreceğiz.
Ne? Sahi mi? Dur bir dakika. Peki doğru söylediğini nereden bileceğim? Belki de kabuğu yok etmeye geldiniz.
Yavaş ol Toby. İndir o kıskaçları.
Bizimle gel. Doğru söylediğimizi kendin gör. Hem de bize yardım edersin.
Oo, daha önce kimsecikler benden yardım istememişti. Beni hep görmezden geldiler.
Aha. Eminim bu mağarayı herkesten iyi biliyorsundur. Öyle değil mi?
İçini dışını kıskacımın içi gibi bilirim. Bu muhafız hazine takipçilerin emrindedir. Benim de gelin. Sakın kötü bir şeye kalkışmayın.
Burası ne kadar karanlık. Gözümün önündeyken bile ellerimi zor görüyorum.
Hele ben ellerimi hiç göremiyorum. Durun bir dakika. Benim ellerim yok ki. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Anladınız mı? <laughs>
Yalnızlık sana pek yaramamış.
Ha?
O neydi öyle?
Bilmiyorum. Herhalde bir şey değildir.
Bana bir şey değilmiş gibi gelmedi dostum.
Büyük olasılıkla altın kabuğun ikinci muhafızıdır. Dediklerine göre çok zalimmiş.
Bir dakika. Bize ikinci bir muhafızdan söz etmemiştin yengeç.
Sormadınız ki.
Aa!
Ortaya çık da yüzünü görelim.
Tommy, yoksa bu sen misin? Doğrusu gözlerime inanamıyorum. Tommy!
La cucaracha, la cucaracha, tattarara.
La cucaracha, la cucaracha, ta-tarararara.
La cucaracha, la cucaracha, tattarara.
La cucaracha, la cucaracha, ta-tarararara. Oh.
Hola.
Siz ikiniz tanışıyor musunuz?
Evet ama görüşmeyeli yıllar oldu.
O mağaranın içine hiç girmedi. Ben de mağaranın dışına hiç çıkmadım.
Bir dakika, sen hani mağaranın içini dışını biliyordun?
Aa, öyle mi dedim? Aslında daha çok dışını bilirim.
Ah.
Bunlar hazine takipçilere altın deniz kabuğunu alıp güvenli bir yere götürmeye gelmişler.
Ah.
Tommy ve benden de yardım istediler.
Ah, ben de yardım edebilir miyim? Ne olur ne olur ben de yardım edeyim. Hem bu mağarayı kıskacımın içi gibi bilirim.
Aa. Aa.
Bir sakıncası yok herhalde.
Sen ciddi misin?
Sağ ol dostum.
E, ailen nasıl bakalım? Snap amca nasıl?
Sonunda kendi işini kurdu.
Vay, beklenmedik başarı desene.
Biz daha önce buradan geçmemiş miydik?
Ah, geçtik mi? Bu dehlizlerin hepsi birbirine benziyor. Oh!
Au! Bir şey beni ısırdı.
Oh!
Ay!
Beni de ısırdı.
Oo, bu ne böyle?
Oh, kuzen Timmy!
Kuzen Timmy! Bak.
La cucaracha, la cucaracha, ta tararara. La cucaracha, la cucaracha, ta tararara. Hola!
Tahmin edeyim. Üçüncü muhafız.
Morris'le Profesör Kit'in niye pes ettiğini anlar gibiyim.
Değil mi?
Aa.
Biz de altın deniz kabuğunu arıyorduk. Fakat bizim Tommy yolunu kaybetti.
Kaybetmedim.
Onu bulmamıza yardım eder misin?
Aa, şey yol dedin de ben de kayboldum.
Siz nasıl muhafızlarsınız ha?
Benim suçum yok, tamam mı? Yıllardır burada yalnızım. Bir yürüyüşe çıkmıştım. Sizler hiç bu kıskaçlarla harita tutmayı denediniz mi bakalım?
Aa. Aa.
İşte.
Oh.
Bir dakika. Dinleyin.
Su sesi duyuyorum.
Bu şelale sesi değil mi? Unuttunuz mu? Kitapta yazıyordu.
Bu taraftan.
İşte tünelin ağzı. Hemen ileride. İnanılmaz.
Ne kadar da güzel bir yer.
Bizi de bekleyin.
Bizi de bekleyin. Bizi de bekleyin. Böyle bir yerde yaşamak için pum koleksiyonumu bile verirdim.
Şuraya bakın arkadaşlar.
Altın deniz kabuğu.
Yaşasın bulduk kabuğu.
Dünyanın en başarılı muhafızları biziz.
La cucaracha, la cucaracha,
Görünüşe bakılırsa kabuk tabana kaynamış.
Ne olmuş? Çeker çıkarırız. Ha, oh, oh, bu kabuk kıpırdamıyor bile.
Biraz daha yardıma ihtiyacımız var.
Evet. Nereye kayboldu o yengeçler?
İşte hayat bu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar, acaba bize yardım edecek misiniz?
Hmm. Yukarıdaki kayaya ip atıp kabuğu kaldırabiliriz. Hadi arkadaşlar.
Ha?
Çekin.
Ha? Ha? İşe yarıyor. Kabuk yerinden kalktı.
Başardık.
Ah, başardık.
Profesör Cat görünce çok sevinecek.
Niye o kadar zorlandılar acaba? Ah, bu pis koku da ne böyle?
Hiçbir fikrim yok.
Bence bir sorunumuz var.
Aa.
Oh. Bu şey de ne böyle?
Bakın bitkileri yok ediyor. Oh, zehirli bir sıvı bu.
Hepimizin sonu gelecek mi?
Sakin olun. Şu ipleri keselim.
Kenara çekilin.
Aa.
Kabuğu eski yerine koymalıyız. Çabuk olalım. Hiç zamanımız yok.
Zaman çözümü buldum.
Ha?
Ha.
Ah. Evet çocuklar. Bir, iki, üç. İşte başardık.
Yaşasın!
Evet.
Demek Profesör Cat de Morris deniz kabuğu görevinde başarısız olmamış. Tıpkı bizim yaptığımız gibi kabuğu geri koymuşlar.
Geri koyduk ve yeni yuvamızı büyük bir felaketten kurtardık.
Yeni yuvanız mı?
Evet. Bundan sonra altın deniz kabuğunun muhafızlığını birlikte yapacağız ve sonsuza dek mutlu yaşayacağız.
Yeniden bir aile olduk.
Nasıl? Benziyor muyuz ha?
Evet, sen söyleyince fark ettim.
El sıkışalım mı arkadaşım?
O hata bir kere yapılır.
Ha, demek buradasınız.
Biz de nereye kayboldular diyorduk.
Altın Deniz Kabuğu adlı bir hazine hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz olur muyum hiç? Morris'le buraya getirdiğimiz tek hazine oydu.
Bilin bakalım biz ne yaptık?
Ha, Kayıp Hazineler kitabında başarısızlık olarak geçiyordu.
Evet biliyoruz ve...
Ama Morris'le ben o başarısızlığımızın aslında en inanılmaz başarımız olduğunu fark ettik. Hmm.
Ha?
Bundan bir şey anlamadınız biliyorum.
Hmm.
Başkalarının başarısızlık olarak gördüğü şey bazen büyük bir başarı olabilir. Tam burada.
Hmm.
Aslında sizi anlıyoruz profesör.
Evet, hem de çok iyi anlıyoruz.
Durun da size rahatlıkla başarı diyebileceğim bir şey göstereyim.
Ha? Ha? Affedersiniz.
Ah, ne yapalım? Peki ağızda dağılan muzlu, kirazlı, fındıklı puding isteyen var mı?
Aa, nefis, hadi yumulalım.
Evet, ben varım, ben varım, ben varım.
Ha? Aa. <laughs> Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
<laughs>
Hala izliyorlar.